Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili kıymetli yengeç etkili arkadaşlar, çok kıymet verdiğim bir burç grubudur. E, sevgili yengeçler ile detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek adına acil duyulması gerekenler, acil fark etmeniz gerekenlere bakmak istiyorum. Ee, sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız takdirde inşallah en doğru etkileri almaya niyet ediyoruz. Hemen şöyle başlayalım. Yükselen ay burcu ya da kendi burcu yengeç olanlar ya da bir yengeç niyetine. Tabii ki dinleyen arkadaşlar yine bu videoları da izleyebilir. Hani aklınızda, çevrenizde bir yengeç varsa onunla alakalı da mesajlar verecektir. Şöyle başlayalım. Tarihler vererek ilerleyelim. Bakalım neler göreceğiz. Tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Ee, İnşallah daha fazla tabii ki hype tuşuna basarak beğendikten sonra yorum kısmından totemleyebilirsiniz. Soranlar oluyor, söylemek istedim. Şimdi burada çok sağlam, çok sağlıklı bir başlangıç yapıyoruz. Hatta acil duyulması gerekenler serisinin en şanslı başlangıcı sevgili yengeçlere geliyor. Burada yengeç etkili arkadaşlar, sanki derler ya, şapkayı alacaksınız, önünüze koyup ciddi ciddi düşüneceksiniz. O tarz bir dönemin içinden geçiyorsunuz ya da o tarz bir dönemi çoktan tecrübe etmiş olabilirsiniz. Fakat yakın gelecek vadelerine baktığım zaman, ki birazdan tarih de vereceğim, şunları hesaplayacaksınız. Bana bu hayatta kim fayda sağlıyor? Benim yanımda kim neden var? İşte o kişi şu işe yarıyor, bu kişi hiçbir işe yaramıyor. Tüm bunları yaparken de bu önümüzdeki bir iki haftalık süreç, dediğim gibi net tarih vereceğim ama genelde vade verirsek bir iki haftalık süreç sizlere çok güzel aslında e, kah olumlu kah olumsuz gözlerinizin önüne muazzam ipuçları serecek. Ve hani mesela ve hani şöyle düşünebilirsiniz, işte bir insan e, yalan söyler, bunu fark edersiniz. E, bu sizi üzebilir ya da bir insan e, sizlere karşı bir yanlış yapar, bu sizi üzebilir. Hani tabii ki kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Lakin e, burada baktığımızda mesela e, iş yerinizin artık size fayda sağlamadığını düşünürsünüz. Ya da çok kötü bir rüya görürsünüz. Ama tüm bunlar e, sevgili yengeçler sizler için yol gösterici olacak. Yani hayatınızda kim kalmalı?
E, hayatınızdan kim çıkmalı? Bunları ölçüp biçip tartacaksınız ve genel hatlarıyla, e, yengeçler naif olarak bilinir. Hatta bu naiflik enerjileri maalesef insanlar tarafından da zaman zaman kullanılmaya çalışılmıştır. Lakin yengeçlerin bu dönem aslında şunu göreceğini düşünüyorum. Ben her şeyin farkındayım. Ben her şeyin bilincindeyim. İşte bana iyi gelen veyahut da benim hayatımdan maddi olsun manevi olsun pek çok şey götüren insanların bilincindeyim şeklinde bir yorum yapacaksınız sevgili yengeç etkili arkadaşlar. Ve aslında burada kimsenin beklemediği şekilde, e, gemileri yakacaksınız. Yani kimse sizden aslında böyle bir hamle beklemeyecek. Mesela kalkarsınız ani bir kararla iş değiştirirsiniz. Kalkarsınız ani bir kararla taşınma kararı alırsınız. Arkadaş çevrenizi değiştirirsiniz. Partneriniz olan kişiden vazgeçersiniz ya da aklınızdaki kişiden. Ve asıl aslında baktığımızda bu toksik, e, enerji alanından sizlerin uzaklaşması ve kendinizi daha farklı bir, e, dönem, döngü içerisine taşımanız esasen, e, sizlere mutluluk getirecek ya da esasen sizlerin enerjisini artıracak en önemli faktör haline gelecek diye düşünüyorum. O yüzden, e, burada baktığımızda aslında önümüzdeki haftalar açısından değerlendirecek olursak sevgili kıymetli yengeç etkili arkadaşlar için farkında olunması gereken en önemli detay, gerçekten gemileri yakıyorsunuz. İnsanları yavaş yavaş patır patır hayatınızdan çıkarıyorsunuz ve bir şekilde aslında siz bunları yaptıkça ya da böyle bir, e, net tavır, çünkü bunu kimsenin bekleyeceğini düşünmüyorum. Çok yakınlarınız bile kıymetli olacaksınız. Hem yeni insanlar, yeni fırsatlar bunlar tarafından kıymetiniz bilinecek. Hem de hayatınızda artık maddi manevi bir büyüme, bir güç kazanma, hayatınızda anlam, sevinç katarken yeni durumların, yeni insanların haricinde geçmişteki insanlar ya da durumlar bir şeyleri telafi etmek için adeta yarışacaklar, mücadeleye girecekler. O yüzden aslında, e, naif olarak bilinen, tatlı olarak bilinen yengeçlerin gerçekten rest çekecekleri, e, ve, e, ani kararlar, e, hafif de belki risk aldığınızı düşünerek yapacağınız ani düşünme, e, biçimlerinin yansıması olan adımlarla birlikte çok hareketli, son derece, e, rengarenk bir dönemin içerisine kalıcı olarak, kalıcı bir şekilde kendinizi taşıma imkanına sahip olacaksınız, tanıklık edeceksiniz diye düşünüyorum. Ee, burada baktığımız zaman sevgili yengeç etkili arkadaşlar tabii ki, e, farklı detaylar var. Hani tarihler vererek onlardan da bahsedeceğim ama burada mesela benim çok dikkatimi çeken bir olay var. Sevgili yengeçlerin bu aralar kısmeti çok açık. Yani eline onu atsan bolluk bereket var. Bunu atsan bolluk bereket var. O yüzden, e, kısmet açıklığı illaki aşk olarak algılamayın. Tabii ki aşk anlamında da kısmetiniz, şansınız açık olabilir. E, hedeflerinize hayatınızın her alanında ulaşabilirsiniz. Ama baktığımızda farklı farklı, birden farklı alanlar, birden farklı zeminlerde Moral, motivasyon, hayat kalitenizi artıracak olduğunuz ve kendinizi hiç hissetmediğiniz kadar yükselmiş, e, olarak hissedebilecek olduğunuz, e, bir dönem döngü içerisine tam anlamıyla geçiş yapma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa gücünüze güç katın. İnsanların beklemediği, hatta kendinizin bile beklemediği hamlelerle, sözlerle, söylemlerle, eylemlerle enerjinizi yükseltin diyelim. Şimdi burada, e, sevgili yengeç etkili arkadaşlar, birazcık bu dönemde, e, birçok şeyin sizden geçtiğini fark edeceksiniz. Bu yüzden kimilerinizde de içe dönüş olacak. Hani, e, bilerek veya bilmeyerek yalnız kalabilirsiniz. Bunu size evren de sağlıyor olabilir. Ama ne olursa olsun içinize dönerek, dediğim gibi bu tarz hesaplaşmaların haricinde aslında pek çok şeyin sizin kendinizden geçtiğini de fark edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de hani bu dönem, e, çok olumlu kararlar alacaksınız. Yani her insan tarafından hani olumlu görülen kararlar mesela işte toksik bir ilişkiyi sonlandırmadır. Riskli bir yatırımdan ya da fayda sağlamayan bir işten uzaklaşmadır. Kimileriniz için, e, spora başlamadır. Çok basit de düşünebilirsiniz. Bu aralar hep böyle fayda, kar sağlayan, e, enerjilere odaklanacağınız bir döngü sizleri bekliyor diye düşünüyorum. Bir de sevgili yengeçler, e, bu dönem bir yeteneğinizi keşfetmiş ya da keşfedecek olabilirsiniz. E, ne anlamda derseniz herhangi bir şey olabilir. Kimileriniz, e, benim şu alana yatkınlığım var, kimileriniz bu alana yatkınlığım var diyebilir. Ya da çoktan keşfettiğiniz bu tarz yetenek gerektiren, özel enerji gerektiren alanlarda başarı sahibi olabilirsiniz demek istiyorum. Hemen şöyle devam edelim. Vallahi su gibi akan bir yorum oluyor. Enerjinize sağlık. Bakalım şöyle devam edelim. Kılıç ası kartı, kılıç prensi kartı, kader çarkı kartı ve değnek yedilisi kartı. Şimdi sevgili yengeç etkili arkadaşlar, burada özellikle bu aralar, e, birazcık çevrenizdeki insanlar diyorum ya gözünüze batacak. O yüzden bu aralar kendiniz için, çevrede bulunan insanlar için, yengeçler çok merhametlidir. Hayvanlar için veya başkaları için çok ses çıkarabilirsiniz. Bir arkadaşınızın toksik bir ilişkisi varsa, bir arkadaşınız bir iş yerinde mobbinge uğruyorsa onun yerine ondan daha çok sinirlenebilir, e, veya bu durumu yönetmeye soyunabilirsiniz. Yine bunlar da, e, çok baskın etkiler gibi gözüküyor. Yani kendiniz ve başkaları için harekete geçme. Bu tarz, e, döngüler, bu tarz enerjiler söz konusu bir hal alabilir diye düşünüyorum. Bunun haricinde başka neler yaşayacağım derseniz yengeçlerin bir dönüşümü var. Bu fiziksel, e, boyutta da olabilir. Şimdi ruhsal konuyu konuştuk ama fiziksel olarak, e, İnsanlar der çok kilo vermişsin, gözlerin parlıyor, bugün sende bir değişim var, saç stilinizi değiştirebilirsiniz. Genel hatlarıyla, e, hayat, yaşam tarzınızı değiştirirken ve pek, pek çok şeyi aslında değiştirirken beraberinde, e, fiziksel görünüm, dış görüntünüz adına da değişikliklere gidebilirsiniz. Bunun haricinde sevgili yengeç etkili arkadaşlar, bu dönemde, e, iki şey arasında kalmanız çok olacak. Yani şöyle mi yapsam, bunu mu yapsam, şunu mu seçsem, bunu mu seçsem. Aslında bu bir yerde de kötü bir şey değil, iyi bir şeyden bahsediyorum. Çünkü aynı anda iki kısmet karşınıza çıkabilir, aynı anda iki iş fırsatı karşınıza çıkabilir, e, iki yere davet edilme durumları olabilir. Mümkün olduğunca acele etmeyin. Tüm fırsatları enine boyuna değerlendirin demek istiyorum. Hemen şöyle birazcık tarih almak istiyorum. Değnek Kraliçesi kartı, Değnek Ası kartı, Para Beşlisi ve Kılıç Beşlisi kartı. Şimdi sevgili yengeçler, bu aralar, e, sizde de birazcık bir rolcülük olacak. Yani, e, bir şeyleri fark ettikçe ve artık birazcık daha burada bir koç aslan yay etkisi var ama ben merkezci oldukça, kendinize değer verdikçe, e, insanların notunu vermek adına birazcık böyle stratejik yaklaşabilirsiniz. Hani yengeçlerin kabuğu vardır ya, o kabuğunuza çekilip insanları arayabilir, gözlem yapabilir, inceleyebilir ve onlara karşı gerçek, e, düşüncelerinizi söylemeden yavaş yavaş, e, tabiri caizse sinsi sinsi bazı oyunlar oynayabilirsiniz. Bu da tabii ki gayet olabilitesi yüksek bir durum ama baktığımızda dediğim gibi stratejik davrandığınızda bunların ödüllerini fazlasıyla alacağınız bir, e, dönem döngü içerisinde de yine kendinizi taşıma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Kıymetli değerli yengeç etkili arkadaşlar. Şimdi burada, e, bilenler bilir. E, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. E, aslında baktığımızda da, e, gerçekten çok önemli bir döngüye ilerliyorsunuz. sekiz Ekim, on sekiz Ekim, bu aralar Ekim ayının sekizli vadeleri sizler için bu temalar adına çok şanslı. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Diyelim, farklı bir desteğe geçelim istiyorum. En güzel enerjilerle bu kartlar bakalım. Sevgili yengeç, yengeç etkili arkadaşlar neler söyleyecek? Bu kartların enerji alanlarını birlikte okuyalım, incelemiş olalım. Merak kartı bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak. Bu aralar gözleriniz üzerinizde olacak. Merak edileceksiniz. Ya bu çok değişti. Bunda bir gariplik var. İnsanlar sizi inceleyecek, hareketlerinizi sorgulayacak, bir şeyleri algılamaya, anlamaya çalışacak. Ve hani bunlar neticesinde de baktığımız zaman ister istemez dönemin sonunda bu döngülerin sonucunda tam anlamıyla aslında birazcık daha böyle sizi hep göz önünde tutmak isteyecekler. Bu aralar sizin de merak ettiğiniz, e, derinlere indiğiniz veya merakını, e, hani gideremediğiniz konuların çözüm enerjileri veya bu tarz, e, gündemlerde yine sevgili yengeç etkili arkadaşlar için sahneye çıkabilir diyelim. Adalet kartı çok güzel. Bir duruma ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet. Yani aslında sizlerin, e, notunu verdiğiniz insanlar, artık uzaklaştığınız durumlar, onlarla ilgili birazcık daha, e, bir düşüş enerjisi söz konusu olurken genel hatlarıyla birlikte değerlendirdiğimiz zaman sizler açısından baktığımızda, e, bence artık gerçekten adaleti alma, hak ettiğini alma, hakkını kazanma şansına sahip olacaksınız. Tabii ki ilahi tem-, e, adalet temaları şundan da bahseder. Çok pardon, e, biraz rahatsızım, sürçülisan edersek affola diyelim. Birazcık daha, e, karşı taraflarında hak ettiğini bulma, yani olumlu olumsuz o hakkını alma, hak ettiğine kavuşma enerjisini verir. Hemen şöyle güç kartı çok güzel. Şurada da bir güç kartımız var. Gerçekten çok güzel geldi. Ee, özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele alma, korkuları yenme. Bazı korkularınızı, kaygılarınızı yenmenin de ötesinde sevgili yengeç etkili arkadaşlar, bu aralar, e, bir şeylerin farkına vardıkça, maddi manevi kendinizi besledikçe, güç kazandıkça ister istemez bu başta söylediğim gibi gemileri yakıp önemli kanaatlerde bulundukça tabii ki kendi gücünüzün farkına varacaksınız. Özgüveniniz artacak, cesaretiniz yükselecek, yücelecek, kendinizi rahatlamış, arınmış ve mutlu hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Hemen, e, şöyle konuşma kartlarından alacağım. Sevgili yengeç etkili arkadaşlar, acil duymanız gereken konuşma kartları nelermiş? Birazcık da buna bakalım istiyorum. Ee, bu kartlar aklınızdaki kişilerden sizlere mesajlar ileten kartlardır. Ya da sizlerden aklınızdaki kişilere de tabii ki mesajlar iletirler. Ee, evrenden size, sizden evrene yine mesaj iletme ihtimalleri vardır. Şöyle iyice odaklanalım. Üç tane seçiyorum. Bakalım kartların mesajları ne olacak? Son kartımızı da alalım. Şöyle çok pardon diyelim. Ee, ya da bunu genel açmak istiyorum ben. En son genel açacağım. Şöyle üçüncü bir kart alalım. Ee, üçüne de odaklanabilirsiniz ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz ama yorumlarda lütfen niyetlerinizi alalım. Biri seçiyorum, iki ile üç seçiyorum, hepsine niyet ediyorum şeklinde bu enerjileri en çok artıracak, besleyecek şeydir. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakalım, sonrasında mesajları alalım.
En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili yengeç etkili arkadaşlar. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Ee, artık yaşama sevinciniz, inancınızın kalmadığı alanlarda ve tabii ki aşk hayatında da bireysel olarak düşünürsek çok güzel etkiler alacaksınız. İkinci kartımız ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın şeklinde bir mesaj alıyoruz. Hemen üçüncü kartımızı alalım. Yani doğruluğunuz, dürüstlüğünüz görüyorsunuz çok ortaya çıkacak. Doğru yol olduğunuz anlaşılacak. Aileme bağlılığım çok fazla. Kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Sizin ya da karşı tarafların çevreye çok bağlı olduğunu, çevreyi çok düşündüğünü gösteren bir kart. Şöyle son hepinize çektiğim bir kart vardı. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. O kadar anlamlı ki. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Çok öpüyorum.